Fransa'nın başkenti Paris'te radikal Selefi IŞİD örgütüne yönelik alınacak tedbirlerin gözden geçirildiği Uluslararası Irak Barış Güvenlik Konferansı düzenlendi. Konferansta Irak hükümetine IŞİD'e karşı askeri destek verilmesi üzerinde duruldu. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun temsil ettiği konferansa ev sahibi Fransa, Irak, Amerika, Rusya, Katar, Almanya, İngiltere, Birleşmiş Arap Emirlikleri, Çin, Suudi Arabistan, Japonya, Ürdün, Danimarka, Kuveyt, Lübnan, Mısır, Umman, Bahreyn, İspanya, Hollanda, İtalya, Kanada, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Arap Birliği temsilcileri katılım gösterdi. Edinilen bilgiye göre Türkiye IŞİD ile mücadelenin sadece Irak'ta sınırlandırılmamasını istedi ve örgütün Suriye'de doğduğunu hatırlattı. Esad rejimi devam ettiği sürece de IŞİD'in tehdidinin süreceğini vurguladı. Toplantı sonrası yayımlanan bilgide IŞİD'in Irak yanı sıra uluslararası toplum içinde tehdit oluşturduğu belirtildi. Örgütün azınlıklar dahil olmak üzere bölge halkına kitlesel katliam uyguladığı kaydedildi. Bildiride katliamı işleyenlerin hukuk önüne çıkarılacağına vurgu yapıldı.